Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün de yine e, fiillerle devam ediyoruz. Fiillerin çekimleri e, ve bunların zamanları ile ilgili videomuzun ikincisi sizlerle. Hemen başlayacağım. Yine şimdiki zaman, gelecek zaman, geçmiş zaman, sürekli geçmiş zaman ve emir kipi sırasıyla gidiyoruz. Diğer videoda olduğu gibi. E, fiillerimizden bir tanesi bugün arnume. Arnume reddediyorum demek. Tha arnito reddedeceğim. Arnitika reddettim. Arnumun reddediyordum anlamını taşıyor. Ee, eğer bu paratatikosu yani sürekli geçmiş zamanı tha önekiyle kullanırsak, yani gelecek zamanla beraber kullanırsak tha arnumun, e, bunun da anlamı reddedecektim oluyor. Onu yazmadım çünkü yerim kalmadı. Ee, bunun emir kipi hali de sen ya da sen için kullanıyorsak arnisu, siz olarak kullanacaksak da arnitite, yani reddet ya da reddedin. Bunu reddet. Bunu reddedin emir kipi olarak. Ee, diğer fiilimiz astievume. Astievume. Şaka yapıyordum, dalga geçiyordum anlamını taşıyor şimdiki zamanda. Tha astievto şaka yapacağım ya da dalga geçeceğim. Astievtika geçmiş zaman şaka yaptım ya da dalga geçtim. Astievomun e, şaka yapıyordum ya da dalga geçiyordum olarak kullanabiliriz. Yine tha önekiyle kullanırsanız da e, şaka yapacaktım olarak çevirebiliyoruz. Bunun da e, emir kipi hali astiepsu, e, şaka yap. E, astietite şaka yapın olarak kullanabiliyoruz. E, varyeme sonraki fiilimiz. Varyeme sıkılıyorum demek. Varyeme, e, Türkçe anlamlarını geçeceğim, sırayla okuyacağım. E, varyeme, tavareso, varetika, varyomun şeklinde. E, bunun e, emir kipi hali yok arkadaşlar. Farklı bir fiille kullanılıyor. E, varyeme'nin çekimlerini yaptım. Dilerseniz onlara da bakalım. Varyeme, varyese, varyete, varyomaste, varyosaste, varyunde şeklinde çekiyoruz şimdiki zamanı. Gelecek zamanı da savareto, savaretis, savareti, savaretume, savaresite, Θα βαρέθουν şeklinde çekiyoruz. Geçmiş zamanda <clears throat> özür dilerim. Varethika, varethikes, varethike, varethikame, varethikate, vare, varethikan şeklinde çekiyoruz. Sürekli geçmiş zaman için e, varyomun, varyosun, varyotan, varyomastan, varyosastan, varyonnusan şeklinde çekimi arkadaşlar. Gelelim bunların e, cümle kurulan haline. Biraz kameramızı indireceğiz. Ee, ilk e, örneklerimiz reddediyorumla ilgili olan örnekler. Ο αδέλφος μου αρνείται να σπουδάσει. Kardeşim ders çalışmayı reddediyor. Şuradan ışık geliyor. Şöyle yapalım, görebilirsiniz. Kardeşim ders çalışmayı reddediyor. İkinci örneğim. Η μαμά μου αρνήθηκε την εισερχομένη κλήση. Annem gelen aramayı reddetti şeklinde çevirebiliriz. Üçüncü örneğimiz bu fiille ilgili. Arniomun palyes prosfores. Eski teklifleri reddediyordum. Ee, ikinci fiilimizle ilgili örneklerimize de bakalım hemen. Biraz uzun ve zorlu örnekler kabul ediyorum. Yani fiiller. Ama bu fiiller de oldukça sık kullanılıyor. Çok fazla e, diğer videolarda ya da e, diğer kaynaklarda, kitaplarda dahil olmak üzere bu fiilleri göremiyoruz. O yüzden bunların faydalı olduğunu düşünüyorum ve alfabetik sırayla gidiyor olacağım e, fiillerde. Bunlar ome ile biten fiillerimiz. Ome ile ilgili fiilleri bitirince de normal omega ile e, biten fiillere geçiyor olacağım. Yani uzun bir süreç bizleri bekliyor olacak videolarda. Devam ediyorum. Οι θείοι αστειευούντουσαν με τα μικρά παιδιά. Amcalar küçük çocuklarla şakalaşıyorlar diye çeviriyoruz bunu da. Ο μπαμπάς μου αστειεύεται μαζί μου. Burada mazimu'yu neden kullandık? Önce tercümesini yapalım. Babam benimle dalga geçiyor. Ee, Yunanca'da benimle dalga geçiyoru m ile ile kullanmadık. Çünkü benimle beraber dalga geçiyor gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde kullanılıyor. Mazimu. Benimle beraber dalga geçiyor. Benimle dalga geçiyor tam tercümesi ama bu şekilde kullanıyoruz. E, aklınızda bulunsun. Apla astievtike. Sadece şaka yapıyordu.
Diye çevirebiliriz. Kameramızın bacaklarını kısaltacağım. Çok az sizi bekletiyorum. Aşağıları da görebilmeniz için. Evet. Oldu. Evet, üçüncü fiilimizde de, yani sıkılıyorum fiilinde de örneklerimiz hemen şunlar, söyleyelim. Τα παιδιά θα βαρέθουν αν κάνουν τόσα μαθήματα. Çocuklar bu kadar ders çalışırsa sıkılacaklar. E, ikinci örneğimiz sıkılıyorumla ilgili. Βαρέθηκα πολύ πάμε. Çok sıkıldım. Gidelim, hadi gidelim. Αν μέναμε εκεί θα βαριόμασταν. Devamı yok. Düzgün söyleyeyim. Αν μέναμε εκεί θα βαριόμασταν. Orada kalsaydık sıkılacaktık. Sıkılırdık diye çevirebiliyoruz arkadaşlar. Beğeni yapmayı unutmayın. Aklınıza takılan şeyler olursa da videonun altında sorabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım videomu sevmişsinizdir ve faydalı olmuştur.